LGS ve YKS'ye neredeyse 40 gün kaldı. Bu süreçte çocuğunuzun en önemli ihtiyacının ne olduğunu biliyor musunuz? Tabii ki sizden gelen psikolojik destek. Son 40 günde sizlere 3 önemli psikolojik destek tüyosunu aktaracağım. Bunlardan birincisi çocuklarımıza beklenti yerine güven vermemizdir. Çocukları bu süreçte kaç net yapacaksın, hangi liseye gideceksin, yüzde kaçlık dilime gireceksin, hangi üniversiteyi kazanacaksın gibi soruları sorarak onları yormadan sadece yanında olduğumuzu hissettirecek cümleler kullanmamız oldukça önemlidir. Çünkü unutmayın ki güven başarıya giden en önemli anahtarlardan bir tanesidir. Bir diğeri ise duyguları bastırmadan yaşayabileceği alanlar oluşturmaktır. Kaygı, başarısızlık korkusu, yorgunluk bu dönemde normal duygulardır. Çocuklarınızın bu duygularını görmezden gelmeyip sizinle paylaşmalarına izin vererek rahatlamalarına ve kendilerini daha iyi hissetmelerine destek sağlayabilirsiniz. En önemlisi ise kıyaslama değil, koşulsuz kabul etmektir. Kuzenin başarısı, komşunun çocuğu bunlar değil. Onun çabasını ve başarısını öne getirin. Koşulsuz kabul motivasyonların en kıymetlisidir. Unutmayın, sınavlar gelip geçicidir ancak çocuklarınız kalıcıdır ve kendisine destek olan bir ebeveyni çocuğunuz ömür boyu hatırlayacaktır. Yanında olun, destekleyin, yeterli olun.